Çok heyecanlı.
Bugün
<laughs> Haklı olarak.
stoperde görev yaptı. Başladı, hadi gidelim.
Agora, o que queres falar sobre o jogo e geral também?
Não, acho que um jogador tem que adaptar sempre as decisões que o treinador toma. Penso que hoje foi um bom jogo. Também fiz boas coisas com o Félix. Penso que hoje o jogo foi muito duro e jogar com o Topçu foi bom. Acho que há muita coisa a melhorar, sim, mas foi muito positivo para o primeiro jogo e claro que há coisas a melhorar. Esta semana irei falar muito com ele, não sei quem irá jogar, mas com certeza queremos falar do jogo para ver se melhoramos para o próximo jogo.
Bence her oyuncu iyi adapte olmalıdır <clears throat> hocanın kararlarına ve kendisini bu şekilde hazırlamalıdır. Bugün iyi bir maç oynadık. Önceden Emirhan'la da Felix'le beraber de iyi işler yapmıştım ve bugün zor bir maçtı. Emirhan'la da ben gerçekten çok iyi oynadığımı düşünüyorum. Tabii ki geliştirecek şeylerimiz her zaman var. Pozitif bir oyun ortaya çıkardık. Ama bu hafta içerisinde neleri daha çok geliştirebiliriz, neleri daha iyi yapabiliriz diye konuşacağız. Galip geldiği için de mutluyum.
Serkan Bey buyurun.
Parabéns pela vitória importante. Vamos jogar contra Galatasaray. Um clássico. Vamos jogar fora contra Galatasaray. E vai ser primeiro clássico. O que queres falar sobre esse jogo?
Eu acho que neste momento não é muito importante pensar no jogo de Galatasaray. Acho que o mais importante neste momento é vermos onde podemos melhorar. Com certeza que o treinador vai falar disso. E talvez um dia antes do jogo possamos pensar mais no jogo do Galatasaray. Neste momento acho que as melhorias, pensar no que podemos fazer melhor é o mais importante.
Bence şu an Galatasaray maçını düşünmekten ziyade daha önemli olan nokta kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Bu maçta yaptığımız hataları nasıl düzeltebiliriz? Hocamız kesinlikle bize hafta içinde neler yaptığımızı, neleri daha iyi yapmamızı, neleri geliştirmemiz gerektiğini anlatacaktır. Bu bağlamda da Galatasaray maçını belki maçtan bir gün önce çok daha net düşünmeye başlayabiliriz. Ama önemli olan, buradan demek istediğim, bizim sürekli daha ne kadar iyi olabiliriz, kendimizi nasıl geliştirebiliriz diye düşünmemiz gerektiği.
Hanımefendi buyurun.
Parabéns primeiro. Agora tem muitos centrais aqui no Beşiktaş, tem quatro centrais. O treinador muda alguns jogadores. O que queres falar sobre essa rivalidade dos centrais? Temos quatro e alguns jogadores jogam, alguns jogam. Sobre isso?
Eu acho que o mais importante é que qualquer jogador tem que adaptar as decisões que o treinador toma. Eu quero jogar sempre e penso que eu tenho qualidade para jogar nesta equipa, com todo o respeito que eu tenho para os meus colegas. Aliás, irei sempre dar o meu melhor para jogar.
O próximo jogo, todos têm que estar preparados. A decisão o mister é que vai tomar e todos os jogadores têm que trabalhar para terem a oportunidade.
Kesinlikle en önemli olan nokta bir oyuncunun hocanın kararlarına göre kendini adapte etmesi, bu kararlara uyması ve ben kalitemin olduğunu biliyorum. Her maçta da oynamak istiyorum. Tabii ki diğer takım arkadaşlarıma da aynı saygı şeklinde, onlar da hepsi kaliteli oyuncular ve hepimiz %100'ümüzü veriyoruz. Hepimiz iyi çalışıyoruz. Önümüzdeki maç için de yine çok iyi hazırlanacak herkes. Hocamız bir karar verecek. Herkes çok iyi, herkes çok iyi çalışıyor. Bu kararda herkes saygı duyacak.
Sizinle bitirelim, buyurun.
O treinador falou contigo pessoalmente, com o nosso treinador, com o Mr. Sergi Yalçın. E isso, primeira pergunta foi isso, falaste com o treinador e para os adeptos, mensagem que queres, mensagem, que mensagem queres dar para os adeptos? Tem o objetivo de ser ganhar título, alguma coisa?
Sim, já falei com o treinador várias vezes, inclusive hoje antes do jogo. Penso que é muito importante essa relação. Infelizmente ainda não falo a língua turco, mas em breve irei aprender e penso que será mais fácil aproximar também do treinador.
Başlatalım.
Mas tem sido uma boa experiência, tenho aprendido muito. E penso que com jogos, penso que irei ajudar a equipa de uma forma diferente, mas estou muito feliz com o jogo que eu tenho feito, com os jogos que eu tenho feito. E para os adeptos irei continuar a dar o meu melhor e espero que os meus colegas também continuem a fazer isso para conquistarmos o que queremos.
Tabii ki birçok defa hocamızla konuştum. Bugün maçtan önce de bir özel konuşmamız oldu kendisiyle. Ve bu ilişki önemli. Konuşmak, iletişim kurmak. Tabii maalesef şu an Türkçe bilmiyorum ama çok kısa süre içerisinde Türkçe öğreneceğim ve hocamla, takımla Türkçe konuşarak daha rahat iletişim kuracağım. Bunu düşünüyorum ve hocamızın tecrübesi çok önemli. Kendisi bana çok şey öğretiyor. Ben de elimden geldiğince takımıma yardım etmeye çalışacağım her zaman. Bu maçta hem kendi hem takım performansımızdan dolayı mutlu olduğumu söyleyebilirim aslında. Ve hepimiz, taraftarda mesajım şu, hepimiz, ben, tüm oyuncular, herkes %100'ünü verecek ve taraftarımıza mesajım şu anlamda ve hepimiz %100'ümüzü vereceğiz ve onların desteğiyle beraber umarım ki hedeflediğimiz başarılara ulaşacağız.
Peki, çok teşekkür ederiz Sergen. Sağ olun.
Okey, tamam.
Teşekkürler.
Evet, Djalo bugün stoperde çok değişken kadrolar görev yaptı. Paulista'nın öyle zannediyorum yani form durumunu beğenmiyor Sergen Hoca. Derken Sergen Yalçın'ın da açıklamaları düştü. Yayıncı kuruluşa yaptı. Birazdan basın toplantısını paylaşacağız ama yayıncı kuruluşa hemen sıcağı sıcağına ne demiş onun üzerinden gidelim. Oyunlar kolay değil, herkes savaşıyor. Puan almak için ciddi çaba sarf ediyor. Kocaelispor'da zor pozisyonda puan almak için çok iyi mücadele ettiler. 2-0'dan sonra koruma psikolojisi devreye girdi. Biz böyle bir şey söylemedik. Onu bakın biraz önce şey de söylüyordu. Oyunculardan biri de galiba Gökhan'dı. Biraz 2-0, 2-1 olunca tedirgin olduk. Geriye çekildik diye. Demek ki oyuncuların çok mentali de sağlıklı değil şu anda da.
İşte dediğim gibi yani travmatik bir dönemden geçti Beşiktaş geçiyor.
Evet.
Onun sıkıntısını yaşıyor. Yani kendi seyircisi önünde de daha da gerginleşiyor iş.
Yaşıyor. İkinci yarıya kötü başladık ve gol yedik.
Çünkü
2-1 tehlikeli skor. Bazı hamleler yaptık. Zorunlu hamleler de yaptık. Bu aralar kazanmak çok önemli. O az önce söylediğimiz şu anda oyun ertele skoru al durumu.
Oyunu erteleyeyim dedin ya, skor alın. Evet, skor al.
Tammy Abraham'ın omzu çıktı sanırım, takmışlar. Şimdi bizim sevgili Furkan da haber geçiyor. <coughs> Yarın MR çekilecek ama orada ciddi bir ödem varmış. Ve sağ omzunda netleşecek, yarın netleşecek. Orada bir böyle yırtık ya da bir o ödemden dolayı ne olduğu biraz daha anlaşılacak. Umarım ama ameliyatlık bir durum değilse iğneyle miğneyle çok ciddi bir yırtık vesaire yoksa oynatırlar ama o omuz sakatlıkları büyük dert.
çok büyük dert. Ben yaşadım.
Yani durumuna göre birkaç haftaya da evrilebiliyor.
Yer ederse tabii yani bir de yer ederse her zaman var.
İşte ne bileyim Beşiktaş'ta da oynayan Fenerbahçe'de Gökhan Gönül mesela bir omuz sakatlığından sürekli tekrarladı.
Tabii. Hayır, bir de yer etti mi oyuncu için kötü yani. Devamlı ele omuz öyle bir şey. Yani bir anda yani bir merhaba dersin, elini uzatırsın, merhaba der, omzun çıkar. Yani evet, çok enteresandır o omuz çıkması.